Merhabalar, bu bölümü fazla uzatmayacağım efendim. Ramazan pidesinden farklı şeyler yapma geleneğini Helvetica ile başlatmış olabiliriz yıllar önce. O yüzden de her Ramazan'da Ramazan pidesinin farklı kullanımlarından bir bölüm yapmaya gayret gösteriyorum. Hemen eski bölümleri hatırlatayım. İlk bölümümüz Helvetica'ydı. İkinci bölümümüz Deep Dish pizza ve kavurmalı kaşarlı pideydi. Kavurmalı kaşarlı pide tabii ki çok güzel oluyor ama Deep Dish çok ayrı bir deneyim, müthiş bir şey. Bundan bir öncekinde de harika bir kremalı tavuklu. Hepsi mükemmel oluyor. Bugün Gürcistan'ın harika pidesi Khachapuri'yi yapacağız. Khachapuri çok güzel bir pide. Karadeniz pidelerimize zaten benziyor. Zaten benzer coğrafyalar. Bir Bafra pidecisinde falan da yediğimiz lezzetler. Öyle çok farklı ve çok ayrı bir şey yok. Gürcistan demişken iki yıl önce çektiğim harika bir Gürcistan bölümü var. Oydu, buydu, şuydu, yollar kapandı falan derken hala yayınlayamadım. Böyle Gürcistan'a gidip on günümüzü buna ayırdığımız bir Gürcistan bölümümüz de hala hard diskte duruyor. Bakalım şu hastalık falan bir bitsin de o zaman şey yaparız.
UFO'nun babasının yemek programı başlıyor.
Şimdi her pideli bölümde olduğu gibi pidenin kenarlarını bırakacak şekilde altını kesmiyorum. Üst katmanını kesiyorum. Şöyle dibinde delik açmayacak şekilde koparın. Biraz daha kalın bir pide seçmeye özen gösterin. Yağlı bir beyaz peynir ve bir de kolot kullanacağım. Rendeliyorum. Direkt robota da atabilirsiniz. Sert ve güzel yağlı bir beyaz peynirim var. Onu da rendeliyorum. Bunları karıştırıyorum bir güzel. Ve görüyorsunuz bu evde ben asla şaka falan yapamıyorum gibi bir insanım. Ve bu kanal dört yıldır çok güzel tariflerle, çok çaba sarf ettiğim tariflerle aynen bu şekilde böyle düz bir insan olsaydı eğer bir milyon takipçim falan olurdu. İşte hayat böyle. Buradan genç arkadaşlarıma sesleniyorum. Amacınız para kazanmaksa, çok insana hizmet etmekse hiç etliye sütlüye karışmayın kardeşim. Düz yapın. Lan zaten tarifim güzel ya de geç. Ya bir git ya. Böyle düz bir insan olun arkadaşlar. Hayat size güzel. Düz olun siz. Düz. Tek bir şey olun.
Düz lezzetler.
Düz lezzetler. Düz olun. Ya benim uzaylı arkadaşlarım var. Adam diyor ki bak Emir diyor ben uzayda yaşıyorum diyor. Yemin ediyorum senin kanalın gerçekten çok iyi diyor ya. Adam mı kadın mı bilmiyorum. Bir şey yani. Uzaylı. Arkadaş. Öyle kabul ettik o neyse o. Bilmiyoruz ki biz. Bayılıyoruz sana diyor ama bu Türkiye'de biz bakıyoruz istatistiklere. Şöyle parmaklarıyla bakabiliyorlar bütün istatistiklere. Bir bakıyor anlaşılmıyorsun sen Emir diyor. Sen düz biri olsaydın keşke diyor ama Yaradan da seni böyle yaratmış diyor. Onlar var ya bizden daha çok Yaradan'a falan şey yapıyorlar da.
Bir tane yumurta ve bir kaşık da un koyuyoruz. Ürünlerinizin tuzluluğuna göre eğer tuzsuzsa hepsi tuz da ekleyebilirsiniz. Bu arada fırını yüz yetmiş dereceye açtım, ısınıyor. üç kişi çok güzel doyar bununla. Ayı olmayan dört kişi de doyar. Şöyle bakın dibine dibine. Şöyle şöyle çatalımla sokturuyorum. yüz yetmiş derecede şimdi o orada pişiyor. Pişmenin tam yarısında, yani beş dakika gibi bir şeyde peynirler eridiğinde ama çok da kızarmadığında müdahalede bulunacağım. Ve şimdi işin en can alıcı noktası. Tereyağı basmaca. Heh. Kokusu, tereyağı, yani zaten anladınız siz. Harika bir şey var. Lütfen deneyin ve yaptığınız zaman Instagram'dan D M olarak bana lütfen atın. Hem ben çok mutlu oluyorum, çok motive oluyorum, hem de paylaşıyorum. Ve bu iletişime sizle geçebildiğim tek yer Instagram. Bundan sonra düz bir insanım zaten biliyorsunuz. Bu ne ya? Bu ne, bu ne? Bu ne? Haçan bu ne? Haçan bu ne? Dur da. Haçan yumurta var, peynir var. Haçan bu ne dur? Diyor Karadenizli. Gürcü hanımefendi de diyor ki Khachapuri. Bu oradan çıkıyor.
<laughs> Tamam.
Müthiş bir şey ya. Kokusu mokusu bakın bakın. Şuradaki tereyağı havuzuna bakın. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne bu? Müthiş bir şey ama hemen bir şey eklemek istiyorum. Yaptığımız şeyi yemeden önce fotoğrafını çekmemiz gerekiyor. Ve biz fotoğrafını çekene kadar yumurtası pişti. Bu yanlış. Böyle olmaması lazım. Bunun tadı kenarından koparıp yumurtasını da patlatıp kenarından beraber dalıp peynirlerini yemek. Yani yumurtayı haşlarken bile güzel kıvamda haşlamak için doğru zamanda alıp soğuk suya koyuyorsunuz ki pişmesi dursun. Şu an benim elimde tuttuğum tahta bile sıcak. Bu peynirler lav gibi. Muhteşem kokuyor. Şöyle de yiyebilirsiniz tabii ki. Bu tarz tariflerde işin içinde yabancı bir isim olunca bazı izleyenler şöyle bir yorum yapıyor. E bu bizim bildiğimiz annemin yaptığı bir şey falan. E bu İspanyol omlet miymiş? E bu bir şey miymiş? E tamam zaten benzeyebilir yani. Gürcülerin en meşhur yemeklerinden biri olduğu için Khachapuri dedim. Yoksa tabii ki peynirli pide de diyebiliriz buna.
O kim ya? Hop kardeşim. Kardeşim sen gel bakayım buraya bir. Bir gelir misin? Ne düşünüyorsun?
Müthiş, çok sıcak olması çok önemli. Hemen yiyelim bence. Bitir sen videoyu. yirmi sekiz yıllık hayatımda yediğim en iyi Khachapuri. <laughs>
Şimdi arkadaşıma da götüreyim biraz. Biz burada biraz yemek zorunda kaldık. Size göstermek için ama o da orada bekliyor. Dostum buyur. Çekimde kullandığımız Khachapuri. Bak bakalım tadına ne düşüneceksin? Hı. Heh, çay da iç. Bir de yorumla. Bakalım görüntüdeki kadar lezzetli miymiş, sen yorumla.